Sayın seyirciler, Hessen Eyaleti Postun Sesi programı ile bir kez daha karşınızdayız. Bu ay birbirinden renkli haberler ve dop dolu gündem ile Postun Sesi programı başlıyor. Avrupa Birliği'nin Leonardo da Vinci projesi kapsamında ilk defa uygulanan 7 engelli öğrencinin staj için geldiği Ludwigshafen Engelliler İş Merkezi'nde kendileri gibi engelli arkadaşlarıyla birlikte hoşça vakit geçiren engelliler hayata sıkı sıkı tutunduklarını bir kez daha ispatladılar. Şimdi ise Avrupa Birliği'nin Leonardo da Vinci projesi kapsamında ilk defa yurt dışına staj için çıkan 7 engelli öğrencilerin haberini ekrana getiriyoruz. Onlar engellerine rağmen hayata tutunmaya çalışıyorlar.
Avrupa Birliği'nin hazırlamış olduğu Leonardo da Vinci programı çerçevesinde Almanya'ya ilk defa Türkiye'den, Adana'dan gelen zihinsel engelli öğrenciler burada eğitimlerini tamamladılar. İlk 3 hafta süren eğitim sonucunda stajlarını tamamlayan öğrenciler sertifikalarını aldılar. Burada kendilerini ziyaret ettik ve yetkililerle de röportaj yaptık. Şimdi haberimizi izliyoruz.
Geleceğimi Planlamak Benim Elimde adlı proje dahilinde Türkiye'de Adana'da faaliyet gösteren Engelli Bireyleri İş ve Meslek Edindirme Derneği ve International Bund Koordinatörlüğü'nde ilk defa yurt dışına çıkan zihinsel engelli öğrenciler Ludwigshafen'da Engellilere Özel İş Merkezi'nde 3 hafta staj yaptılar. 3 hafta boyunca Ludwigshafen'daki kendileri gibi engelli arkadaşları ile birlikte çalışan engelli vatandaşlarımız Almanya'da olmaktan mutluydular.
Türkiye'den geldim.
Burada nasıl geçti stajın?
İyi.
Türkiye'deki öğrendiklerine burada aynı mı?
Evet.
Adım Senem, soyadım Latus.
Nasıl buldun Almanya'daki bu stajı?
Biz okulda kurs görüyoruz. Nakış şeyler yapıyoruz, öyle şeyler yani. Ondan farklı yani.
Bunları yapıştırmayı öğrendik işte. Poşetlemeyi. Başka da.
Ne yapıyorsun şu anda?
Yapışıyor.
Yapıştırılıyor.
Hı.
Peki nasıl, beğeniyor musun buradaki işleri?
Yapışıyor. Hı. İyi iyi.
Türkiye'dekinden farklı mı?
Yo yo.
Nasıl, memnun kaldın mı buradan?
İyi iyi.
Kaldım.
İyi. Hı.
Ludwigshafen Engelliler İş Merkezi Yöneticisi Rainer Ried bu etkinliklerin devam edeceğini söyledi.
Ja, für uns war es das erste Mal, dass wir Kontakt hatten mit türkischen Schülern. Uns hat es Spaß gemacht. Wir sind jederzeit bereit, auch weiterhin türkische Praktikanten bei uns aufzunehmen. Vielleicht kommt es sogar mal zu einem Gegenbesuch und wir können in die Türkei reisen.
EBİMED-DER Başkan Yardımcısı Havva Baltacı etkinliği mikrofonlarımıza değerlendirdi.
Adana'da kurulan bu derneğimiz Engelli Bireyleri İş ve Meslek Edindirme Derneği adı altında kuruldu. 2006 yılından beri faaliyet göstermektedir. Genelde derneğimizde zihinsel engelli, spastik engelli çocuklar bulunuyorlar. Zaman zaman projelerde iş edindiriyoruz, meslek edindiriyoruz, mutlu etmeye çalışıyoruz çocuklarımızı.
Evet.
Ve bu kez mikrofonlarımızı Adana Seyhan Halk Eğitim Merkezi temsilcisi Nebi Erdoğan'a uzatıyoruz.
Adana'daki Halk Eğitim Merkezi ile yapmış olduğumuz kurslar, bu el becerilerini geliştirme yönünde takı, el sanatları, resim ve benzeri kurslarla bu öğrencilerimizi el becerilerini meslek edinmelerini çalışıyoruz. Bunun yanında bu bilgi ve becerilerini yurt dışına taşımak, yurt dışında engelli bireylerin ne yaptıklarını, yurt dışından alacakları el becerilerini, kazandıkları becerilerini ülkemize, şehrimize, Adana'mıza götürme, taşıma, orada diğer engelli arkadaşları ile paylaşma yönünde çok faydalı olacağı düşüncesindeyim.
Leonardo da Vinci projesinin Almanya'daki ayağı olan International Bund Koordinatörü Tekin Kaya ise öğrencileri ağırlamaktan oldukça mutluydu.
Evet, bu sadece benim için ilk değil, yani gerçekten Türkiye'den ilk olan bir şey. İlk defa zihinsel engelli çocuklar bir Avrupa Birliği'nin verdiği bir bursla Türkiye'den yurt dışına çıkma şansında bulundular. Ve ben de daha önce neyle karşılaşacağımı pek bilmiyordum ama gayet iyi gitti ve gerçekten gelen çocuklarımız çok mutlular ve gerçekten geri dönmeyi bile istemiyorlar.
Biz de Postun Sesi olarak engelli öğrencilere destek veren herkese teşekkür ediyoruz.